Şimdi arkadaşlar bu geçen son yapmış olduğum video sunumuna istinaden ben bir takım bilgilerde, ek bir takım bilgilerde daha bulunacağım. Çünkü yani özellikle ülkemizde bu dil eğitimi konusunda bilinen birçok yanlış var. Yani bu noktada kendi tecrübeme istinaden kendi bilgilerim dahilinde bir takım bilgilerde daha bulunmanın yani bazı çevreler açısından önemli olacağını ben düşünmekteyim. Şimdi şöyle o videoya tekrar geri dönecek olduğumuzda yani bu tarz bir akıcı İngilizce konuşma yapısı konuyla ilgili yani meslektaşlar açısından ele alındığında yani çok kısa bir eğitim dahilinde bu seviyede yani bir kişinin getirilebileceği bir noktada yer almaktadır. Yani bu abartılacak bir noktada değildir. Öncelikli olarak bu noktayı belirtmek istiyorum. Eğer siz bir yani yer bilimciyseniz, konuyla ilgiliyseniz alacağınız kısa bir eğitimle bu seviyeyi yakalarsınız. Yani bu abartılacak bir nokta değil. Bunu bir kere belirtmem gerekecek. Şimdi bu noktada ben şuraya geleceğim. Asıl önemli olan konu şu. Yani bir örnek dahilinde bunu desteklememiz gerekirse siz kendi ana dilinizde her alanla ilgili olarak akışkan bir konuşma yapısına sahip misiniz? Değilsiniz değerlendireceğiniz üzere. Yani eğer siz bir tıp bilimiyle ilgili bir çalışan değilseniz, yani bu alanla ilgili olarak çalışmanız yoksa bu alanla ilgili bir akışkan anlatımda, konuşmada bulunabilmeniz değerlendireceğiniz üzere mümkün değildir. Efendim ne bileyim başka örnekler, birazcık daha örnekleri çeşitlendirecek olursak, ne bileyim bir makine mühendisliği alanı ile ilgili olarak ilgili bir konunuz değilse bu alanla ilgili herhangi bir kelamda dahi bulunmanız mümkün değildir. Yani bu ana dilinizde de dahi karşılaşacağınız bir şeydir. Yani işte bu noktada oraya geleceğim. Yani kendi ana dili dahilinde çok iyi anlatımlara sahip olan, çok hoş, kulağa hoş gelen bir konuşma yapısına sahip bir kişi eğer ilgi alanı dışında bir konu söz konusuysa değerlendireceğiniz üzere herhangi bir kelamda bulunması mümkün değildir. Yani bu noktaya ben özellikle işaret etmek istemekteyim. Yani konunun böyle bir boyutu da söz konusudur. Belki de aslında dil eğitiminde asıl odaklanması gereken hareket noktalarından bir tanesinin böyle bir nokta olduğunu ben özellikle vurgulamak istemekteyim.